Hemşirelik mesleği bizler için
mutluluk,
empati kurmak,
hoşgörü,
emek,
güven,
Bilgi ve donanım,
saygı,
yol arkadaşlığı,
bilinçli olmak,
sevgi,
fedakarlık,
İşbirliği içinde olmak ve yardımlaşmak.
Bizim için hemşirelik, geleceğe yön veren hemşireler yetiştirerek sağlığa ışık tutmaktır. Hemşireler günümüz kutlu olsun.
Hayatımız ve sağlığımız için emek harcayan, tüm sağlık sektörünün vazgeçilmezi olan tüm hemşirelerimizin on iki Mayıs Hemşireler Günü'nü kutlarım.